Sektör Emlak'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp. Bugün yabancı yatırımcılar diyeceğiz. Zira rakamlar çarpıcı efendim. Yabancılara yapılan konut satışları 2019'un ilk yarısında %69'luk artışla 20 bine dayandı. Konutta Türkiye'yi tercih eden ilk 3 ülke ise Irak, İran, Rusya oldu. Yani gayrimenkul sektörü için kritik hedef kitle yabancılar. Yabancıya teşvik ve kurdaki artışla cazip bir pazar haline gelen Türkiye'de yatırıma mı, oturmaya mı geliyorlar? Özellikle kurumsal yabancı ne istiyor? Konuşacağız bugün. Yayın ortağım Gaboras Genel Koordinatörü Hakan Gümüş'le. Merhaba Hakan Bey.
Merhaba.
Bir diğer değerli konuğumuz BYY Finans Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Yener Yıldırım. Hoş geldiniz Bekir Bey.
Hoş bulduk.
Yabancı yatırımcı önemli bir başlık. Hakikaten aslında sektörü ayakta tutan ve ivme katan başlık. Bunu ayrıntılı bir şekilde konuşacağız ama haber başlıklarımıza da bakalım. Çünkü bize ışık tutacaktır gündemi aktarmak adına. Ardından değerli görüşlerinizi alacağız. Haber turu dediğimizde ilk maddemiz kredilere dair. Kamu bankaları 1 Ağustos'ta konut kredi faizini %0,99'a çekince uzun zamandır durgun bir dönemden geçen konut kredi pazarında hareketlenme başladı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu verilerine göre konut kredilerinde son 4 haftalık büyüme 2,6 milyar lirayı aştı. Konutder Başkanı Altan Elmas, 2 yıldır gerileyen konut kredi kullanımının artmasıyla Ağustos ayında 130-140 bin adetlik konut satışı beklediklerini belirtti. Elmas, şu an %1,20-1,35 seviyesinde olan özel banka kredi oranlarında da düşüş olacağını ifade etti. Üniversite sınav sonuçlarının açıklanmasının ardından kiralık konut piyasasında belirgin bir hareketlenme yaşandı. Bu hareketlenme özellikle Ankara, Eskişehir, Bursa ve Antalya gibi öğrencilerin yoğun olarak yaşadığı şehirlerde hissedildi. Yapılan bir araştırmaya göre öğrenciler en çok 1000 ve 1500 liralık konutları kiralama eğiliminde. En fazla tercih edilen konut tipleri ise 1+1 ve 2+1 konutlar. Haber başlıkları böyleydi. Güncel olunca öğrencilerin neyi isteyip neyi istemediği orada aslında ne diyelim arz talep ilişkisini nasıl işleyip işletmediğini de görmüş olduk. Şimdi başlığımız yabancı yatırımcılar aslında. Dediğim gibi sektörü ayakta tutan, ivme katan önemli bir başlık. Burada şöyle bir rakamlara baktığımızda rakamlar da bize anlatıyor ki işte söylediğim gibi sektörü ayağında tutan yabancılar. Ama siz anlatırsanız işin başında daha sağlıklı olacaktır. Gayrimenkul sektörü açısından özellikle kurumsal yabancı yatırımcı neden kritik? Hakan Bey, sizinle başlayalım.
Ben şunla aslında başlamak istiyorum. Doğrudan yabancı yatırım içindeki gayrimenkulün yeri 2017'lere gelindiğinde %21 iken 2017'den sonra iki kat civarında artmış, %43'lere ulaşmış durumda.
Aynı şekilde son senelerdeki yabancıya satışa baktığımızda da 40 binler civarında. Yani aslında konuştuğumuz muazzam 1.8 milyonluk stok fazlasının yanında aslında çok küçük bir rakam olduğunu görüyoruz. Yani tekil yabancıya satışla sektörün pek de bir yere gidemeyeceğini görmemiz lazım. O yüzden aslında kurumsal yabancı gayrimenkul yatırımcısını bu ülke gayrimenkul sektörüne çekmek zorundayız.
Evet Yener Bey, siz ne dersiniz? Yani kritik diyoruz ama neden kritik, siz nasıl anlatırsınız?
Aslında gayrimenkul piyasası belirli bir olgunluğa gelmiş bütün ülkelerde. Gerek gelişmekte olan gerekse gelişmiş ülkelere baktığımızda hemen hemen tamamında Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya dahil olmak üzere işin çoğunluğunda yatırımların yerli mi yabancı mı olduğuna baktığımızda işi yabancı yatırımcıların götürmekte olduğunu, bilhassa da kurumsal yabancı yatırımcıların. Bunun aslında en belirgin sebebi çok büyük fonların hareket ediyor olması ve gayrimenkulün bir yatırım aracı olarak da hep tercih ediliyor olması. Bu sebeple hemen hemen her ülkede, Türkiye'nin de dahil olduğu gayrimenkul piyasası geniş, önemli bir kitleyi temsil eden piyasada yabancı yatırımcılar son derece önemli.
Evet, önemli diyoruz. %69'luk bir artış yaşıyor ilk 6 ayda, önemli gerçekten ama şimdi bu potansiyeli siz nasıl anlatırsınız? Bu büyüklüğü nasıl anlatırsınız? Yabancı yatırımcı özellikle ne ister? Bundan sonra potansiyeli daha da arttırmak adına, sektörü daha da hareketlendirmek adına ne istiyor yabancı?
Ve aslında gayrimenkule yönelen yabancı kurumsal fonlar, bu portföy büyüklüğü.
Fon diye mi algılayalım? Yani bu gelen yabancı kurumsal yatırımcıyı.
Evet, aslında ağırlıklı olarak işin kurumsal fonlar tarafından dünyada götürülmekte olduğunu görüyoruz. İşte bir çalışmaya göre dünyadaki bütün gayrimenkul stoğunun değeri 200 trilyon Amerikan doları civarında olduğu belirtiliyor. Bugün itibariyle küresel fonların yatırım büyüklüğü 20 trilyon dolar. Yani şöyle düşünebiliriz kabaca, dünyadaki her gayrimenkulün %10'unun kurumsal fonlar tarafından elde tutulduğu, ki bu gerçekten muazzam, yatırım amaçlı tutulduğu. Ve bu fonlar genelde büyük bir baraja benzetecek olursak, bir mekanizma bulduğu zaman, bir yol bulduğu zaman, aradığı şeyi bulduğu zaman o barajdan o kapağın açılıp o yola akması gibi ağır hareket eden ama hareket ettikten sonra da ağır duran ve sürdürülebilir büyümeye katkı sağlayan bir nitelik taşıdığı için de kaynak ülkede, fonu çeken ülkede büyük bir öneme sahip. Ne ister yabancı fonlar? Tabii öncelikle güven ortamını ve çıkış yapabileceği bir ortamı tercih eder. Çıkışı da iki tür yapabilir: satarak ve kiralayarak.
Ve bununla ilgili de birçok alt başlık söylenebilir. Getiri belki 3. sırada yer alabilir. Belki ilk önce sanki getiriye mi bakılıyor gibi bir düşünce geliyor akla ama belki güven ve çıkış olanakları ve ondan sonra doğru getiriyi yakalamak yabancı fonlar açısından elzemdir.
Şimdi menkulleşmesinden bahsedeceğiz ki gayrimenkuller taşınmaz. Yani nasıl menkule dönüşecek, nasıl bir yatırım aracına dönüşecek, bir borsa senedi gibi haline gelecek. Bunu anlamak lazım. Bir kere gayrimenkulün menkulleşmesi ne demek? Taşınmazlar nasıl bir yatırım aracı haline gelebilir? Bunu bir konuşalım.
Hı hı. Burada aslında ben bir kitaptan ve bir yazardan bahsetmek isterim. Hernando de Soto diye bir yazar, Sermayenin Sırrı diye çok önemli bir kitap yazdı. Ve orada çok basit bir şey söylüyor. Diyor ki, gelişmekte olan ülkeler muazzam girişimcilere sahip ve inanılmaz değerler üretiyorlar. Ancak gayrimenkullerini mülkiyet hukukuyla garanti altına alıp uluslararası piyasalara sunamadıkları için inanılmaz bir sermaye ölü bir vaziyette o gayrimenkullerde yatıyor diyor. Yani oradaki gayrimenkullere yatırılan para ekonomiye tekrar dahil olamıyor diyor. Aslında tam da bunu konuşuyoruz. Yani gayrimenkulün menkulleşmesinin bütün hikayeyi nasıl değiştirebileceğinin çok güzel bir örneği aslında.
Nasıl değiştirebilir hikayeyi?
Aslında Hakan Bey'in bıraktığı noktadan birçok teknik terim kullanılabilir ama o kadar karmaşık olmadığını düşünüyorum ben. Sizin de dediğiniz gibi elimizde bir taşınmaz var. Fiziken taşıyamıyoruz ama onu finansal olarak ve hukuken taşıyabileceğimiz her modele menkul kıymetleştirme diyoruz. Bir binayı belki bir kişi, iki kişi sahip olunca çok sorun çıkmıyor ama eğer tapuda 100 kişinin adını yazarsak sorunlar başlıyor, çıkmak isteyen. Ama bunu çözebileceğimiz ilk hukuki mecra bir kolektif araç yaratmamız ve ilk böyle başlıyor konu. Yani o tapuyu yüz binlerce parçaya da bölebiliriz, 5 parçaya da bölebiliriz. Öncelikle böyle bir kurumsal altlık hazırlayabiliyoruz. Bu kısmı çok önemli. İkinci kısmı sürdürülebilir ve şeffaf bir yapı oluyor. Ve bu menkul kıymetleştirildiği zaman, daha doğrusu kağıtlaştırıldığı zaman, bu bir kağıt çünkü sonunda, aynı hisse senedi gibi, daha yatırım yapılabilir oluyor, daha çok hareket edebiliyor ve ölçeklenebilir hale geliyor. Daha da fazla büyümesine olanak sağlıyorsunuz aslında.
Önemli. Şimdi yeni araçlar diyoruz. Araçlardan biri olarak da bu çıkıyor karşımıza. Gayrimenkul yatırım fonları dediğimizde de hem bunlar hem diğer araçlar nasıl çalışır? Yeni araçlar nasıl getirilebilir? Bu noktada bir ufuk açmak lazım belki de.
Aslında gayrimenkul finansmanında mevcut aracımız ne? Oradan başlayalım isterseniz. Bugüne kadar biz bu konut projelerini nasıl finanse ettik? Para topladık yani basitçe, değil mi? Dedik ki ön satış, işte ruhsat aldık, beğendiniz mi maketimizi, gelin %30'unu satalım, ondan sonra topladığımız parayla da inşaatı yapalım. Şimdi bu model eğer ki o parayı toplayamıyorsanız sıkışıyor, değil mi?
Ve bunun dışında başka finansman araçlarına ihtiyaç var. Şimdi burada gayrimenkul yatırım fonları çok basitçe şöyle bahsedelim. Dört arkadaş bir araya gelip bir gayrimenkul almaya heves edebilirsiniz. Bunu engelleyen bir şey yok. Ancak sizin aranızdaki ilişkileri düzenleyen, kuralları koyan bir yapılanma yok. Yani bu informal bir yaklaşım, değil mi? Gayrimenkul yatırım fonu aslında bunu hem vergi avantajları hem de hukuki düzenlemeler anlamında daha güvenli hale getirip büyük montanlı gayrimenkul yatırımları yapmanızı sağlıyor.
Evet, süremizi de sağlıklı kullanmak adına. Şimdi aslında Yener Bey masanın iki tarafında da oturdunuz. Siz SPK geçmişiniz var. SPK'da düzenlemeler yaptınız aslında. Şimdi yabancı fonları yönetiyorsunuz. Bu noktada sizce gayrimenkul sektörü hangi potansiyelleri ıskalıyor diyebiliriz? Bir hem alternatif yatırım araçları diyelim hem de ıskaladıklarımıza bakalım hızlıca.
Evet, aslında çok büyük bir potansiyeli barındıran bir ülke Türkiye gayrimenkul açısından. Biraz geç girmiş olduk gayrimenkul yatırım fonları ve alternatif gayrimenkule dayalı araçlarda. Ben uzun değil, çok kısa ve orta vadede büyük bir fırsat görüyorum. Birçok yabancı yatırımcının hala bütün küçük büyük sorunlara rağmen ciddi şekilde alıcı tarafta yer aldığını görüyorum. Burada kaçırılan belki en büyük fırsat eldeki varlıkları doğru ölçüp doğru şekilde sunma konusunda kanalların tıkalı olması ki çözmesi çok zor olmayan bir problem bu aslında. En büyük fırsatın burada kaçtığını ve yaklaşık olarak 10 kat kısa vadede büyüyebileceğini düşünüyorum. Bugün Türkiye'deki kurumsal fonlar 5 milyar dolar civarında yerli yabancı toplam. Ama potansiyelin çok kısa sürede 10 katına kadar çıkabileceğini düşünüyorum.
5 milyar doları ıskalamayalım değil mi? <laughs> Gelecek adına.
Yani, bakın burada şuna ben dikkat çekmek istiyorum. Türkiye'deki mevcut birinci el stoğun erimesi için yaklaşık 125 milyar dolara ihtiyacı var. Sadece iç dinamiklerle bunu çözme şansımız yok. Dolayısıyla biz bu olağanüstü üretim kapasitemizi uluslararası piyasalara gayrimenkullerimizi doğru bir şekilde sunarak ancak eritebiliriz.
Hep bir borsalaşmadan bahsediyoruz aslında. Sektör emlakı takip eden izleyicilerimiz işin sonunda buraya gelindiğin farkındadır. Gayrimenkul borsalaşması bu anlattığımız tüm sorunları çözer mi diyeceğim ben. Ne dersiniz?
Gayrimenkulün borsalaşması aslında konuştuğumuz bütün bu menkulleşme ve sektörün kurumsallaşması yönünde atılmış önemli bir adım. Neden? Önce standartlaştırıyor, sonra şeffaflaştırıyor. Ondan sonra bu potansiyeli ortaya çıkarmak için sadece tapuların el değiştirdiği değil ama aynı zamanda oradaki değer artış azalışlarının da el değiştirdiği bir alan açıyor. Dolayısıyla bütün bu menkulleşme sürecini bize sağlıyor.
Çözer mi?
Aslında bir ürünü satmak istediğinizde önce bir pazar yerine ihtiyacınız var ki alıcı ve satıcı buluşabilsin. Bu anlamda büyük bir ivme kazandıracağını düşünüyorum ben. Önce elinizdeki ürünü doğru anlatmak, bütün ticarette olduğu gibi gayrimenkul ticaretinde de zorunlu bir nokta ve büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Doğru. Anlaşılır olması lazım ki sonrasında talebi oluştursun, arz piyasasını doğru düzenlesin. Gelin isterseniz sektör.emlak@ntv.com.tr, sektör.emlak@ntv.com.tr adresine sorularını gönderen izleyicilerimizin yanıtlarını verelim. Bunun için Gaboras Gayrimenkul Analisti Mimar Şevki Çatladı bizi bekliyor. Şevki Bey merhaba.
Merhaba, iyi günler.
Teşekkürler. İzleyicilerimizden sorular var. Şöyle bir bakıyorum. İstanbul'la başlıyoruz. Türkiye genelinde soran izleyicilerimiz var. Tuğçe Günaydın'ın sorusuyla başlayalım isterseniz. Diyor ki Tuğçe Hanım, İstanbul Eyüp Göktürk Sıfıra'da 1246 parselde bulunan evimi satacağım. Metro geleceği için fiyatlar artmış, doğru mudur? Ulaşım, özellikle metro gibi altyapılar son derece önemlidir aslında gayrimenkulün değeri ve değerlemesi açısından. Ne dersiniz, ne diyelim izleyicimize?
Tabii Tuğçe Hanım'ın lokasyon tespitini gerçekleştirdik ve aslında harita üzerinde şu an İstanbul'daki mevcut raylı sistem ulaşım ağlarını görüntüleyebiliyoruz. Yakınlarda herhangi bir ulaşım ağından bahsedemiyoruz şu an raylı sistemlerle ilgili ama dilerseniz mega projelere bakalım. Mega projelere baktık ve imar planı tadilatlarına ben göz atmak istiyorum. Yani yakında gelecek metro hatları ya da raylı sistem ağları var mı bölgeye? Bunları inceleyelim. Evet. Şimdi bakın buradan aslında biraz daha yakınlaşırsak Gayrettepe aksından Zincirlikuyu aksından havalimanına doğru bağlanan bir metro güzergahı, raylı sistem ağını görüntüleyebiliyoruz. Burası Zincirlikuyu'yla başlıyor, akabinde Kağıthane aksıyla devam ediyor, Hasdal Kavşağı ve biraz daha yakınlaşalım isterseniz Kemerburgaz'da yine akabinde aks devam ediyor. Göktürk, Işıklar ve en son İstanbul Havalimanı ile bağlanan bir raylı sistem ağı var. Tuğçe Hanım'ın da parseli yine bu ağ üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Biraz daha ben parsele yakınlaşmak ve yakından incelemek istiyorum bölgeyi. Baktığımız zaman Tuğçe Hanım'ın parseline, evet, aslında durağın, metro durağının çok yakında olduğunu, yaklaşık 500 metre gibi mesafede olduğunu buradan rahatlıkla söyleyebiliriz, gözlemliyoruz. Ama biraz yakınlaştığımda şöyle bir uyarım var Tuğçe Hanım'a. Evinin parselinin altından aslında raylı sistem ağının geçtiğini burada sistem, Gabora sistemi bize söylüyor. Biraz daha açık olarak bakacak olursak inşaatın başladığını görüntülüyorum burada. Gayrimenkul fiyatlarının aslında etkisini sormuş. Fiyatlar artar mı?
Raylı sistem ilişkileriyle diye bir sorusu var Tuğçe Hanım'ın. Bölgedeki genel metrekare fiyatlarına birlikte bir bakalım. Genel durum nedir? Birlikte inceleyelim. Son 6 aylık aslında periyotta 9800 TL bandında olduğunu gözlemliyorum metrekare birim fiyatlarının konut kategorisinde. 12 aylık ve 24 aylık periyotlara da bakalım aslında isterseniz. Son 12 yılda 9500 bareminden 9600 ve en son 9800 metrekare birim fiyatına kadar çıkış olduğunu söyleyebiliriz. Yakın çevrede gerçekleşen işlemlerle ama acaba bu metro hattı Göktürk'ün genelini nasıl etkilemiş? Metrekare fiyatları nasıl değişmiş? Buna da bir bakalım isterseniz. Genel olarak bakacak olursak da buradan hemen bölgesel incelemelerimizi gerçekleştirelim ve değer değişimlerine bir bakalım. Konut kategorisi son 12 aylık periyotta bir gözlemleyelim bakalım. Evet, gayrimenkul metrekare fiyatları son bir yıl içerisinde yukarı yönlü seyrettiğini söyleyebiliriz. Ama bir de son 6 aya bakalım. 6 aylık hareketlilikte İstanbul'un genelindeki aslında düşüş eğilimi Kemerburgaz bölgesine de etki etmiş. O zaman buradan şu sonucu çıkartabiliriz. Evet, metronun gelmesi evinizin yakın çevresindeki metrekare birim fiyatlarını yukarı yönlü hareket ettirmiş ama İstanbul'un genelinde, Kemerburgaz genelinde son 6 ayda bir düşüş olduğunu belirtmek gerekiyor.
Peki. Sektör.emlak@ntv.com.tr, sektör.emlak@ntv.com.tr bu adrese sorularınızı gönderin. Onlardan biri de İsmail Çetinkaya'ydı. İzleyicimiz bize soruyor Şevki Bey. Diyor ki gayrimenkul danışmanıyım. Türkiye genelinde arsa hareketliliği olan yerleri öğrenebilir miyim? Bir anlamda sizden meslektaş tüyosu istiyor.
Tabii hemen yardımcı olalım İsmail Bey'e. Aslında İsmail Bey'in sorusunu biraz daha açmak gerekiyor. Gayrimenkul hareketliliği nerelerde yoğun Türkiye'de derken üçlü sac ayağına dikkat etmek gerekti. Burada arsa hareketliliği mi, değer değişimi yani fiyatın hareketliliği mi yoksa gerçekleşen işlemlerin talebin hareketliliği mi? Bunların hepsine üçlü bir şekilde bakmamız gerekti. Ben şu an tüm Türkiye haritasına baktığımız zaman aslında genelde arsa hareketliliğinin son 24 aylık periyotta sahil akslarında yoğunlaştığını, yine Marmara bölgesinde ciddi bir yoğunluk olduğunu, bu yoğunluğun güneye doğru Ege bölgesinde de yine aynı şekilde seyrettiğini söyleyebilirim arsa hareketliliği bakımından. Ama burada dilerseniz bir de değer değişim hareketliliğine bakalım. Değer değişim hareketine bakacak olursak burada arsa bazında İzmir bölgesinin bakın yeşil yukarı yönlü hareketli olduğunu söyleyebiliriz. Yine burada aslında Bursa ve Balıkesir aksına yine bir hareketlilik olduğunu görüntülüyorum Gabora sistemi üzerinden ve Tekirdağ bölgesi yine gayrimenkulde hareketli olan bölgelerden bir tanesi. Yine Ankara'nın iç kesimlerinde yine bir yukarı yönde hareketlilik var. Bir de gerçekleşen işlemlere bakalım, analiz edelim tüm Türkiye çapında durum nedir?
Şöyle aslında tüm Türkiye çapında fotoğrafa bakacak olursak gayrimenkul arz hareketliliğiyle benzer paralel nitelikler taşıdığını buradan haritadan rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine Marmara etrafı ve Ege'de ciddi bir yoğunluk var. Peki Gabora sistemi üzerinden yapay zeka algoritmalarla bir tavsiye alalım. Yatırım analizlerine bakalım birlikte. Yani 400.000 TL bir bütçem olsaydı arsa hareketliliği bakımından nerelere önerirdi sistem bana, nereler hareketli? Burada da evet baktığım zaman İzmir, Bursa, Ankara, Tekirdağ ve birçok lokasyonunu söylüyor sistem bana ama yoğunluğun Tekirdağ ve Ankara aksında olduğunu gözlemleyebiliyorum. Ankara'da merkezin dışına doğru, yani çepere doğru havalimanı aksı ve Elmadağ Gölbaşı aksına yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Bir de Tekirdağ'da ciddi bir yoğunluk vardı. Dilerseniz bir de ona göz atalım. Tekirdağ aksında da baktığımız zaman İstanbul, Çerkezköy aksı üzerinde yine bir gayrimenkul hareketliliği olduğunu söyleyebiliyoruz. Puanların yukarı yönlü olduğunu Gabora sistemine göre söyleyebiliriz. Ve yine İstanbul Çorlu aksı havalimanı etrafında yatırımların ön plana çıktığını arsa bazında söyleyebiliriz.
Evet, gayrimenkulün yaşayan bir organizma olduğunu da görmüş olduk. Bu harita üzerinden de Gaboras Gayrimenkul Analisti Mimar Şevki Çatladı'ya çok teşekkürler diyoruz. Değerli izleyicilerimizin sorularını yanıtladı. Ben sizlere de çok teşekkürler diyorum. Yayın ortağım Gaboras Genel Koordinatörü Hakan Gümüş'le birlikte bugün değerli konuğumuz BYY Finans Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Yener Yıldırım'dı. Çok teşekkürler Yener Bey.
Teşekkür ederim.
Yabancı yatırımcılar diye söze başladık. Ne kadar önemli bir potansiyel olduğunu da altını çizmiş olduk. Bu potansiyeli nasıl katlayarak artırabiliriz? Bunu da haberlerini vermiş olduk. Umarız iyi haberler gelir. İyi haberlerle karşınızda oluruz efendim. Hoşçakalın.